Validem sünnet düğünü yapılmasını istedi.
Vaktidir elbet. Şehzadelerimiz hayli büyüdüler.
Lakin muhteşem bir düğün olsun isterim. Bütün payitahta yayılsın bu şölen. Aynı zamanda zaferlerimizin de kutlamasına dönüşsün.
Bu vesileyle mağlup olduğumuzu düşünen gafillerin de sesi kesilir hünkârım. Ee, bazı gafiller mağlubiyetle döndüğümüzü konuşurlarmış etrafta.
Gayemizden bir haber olan ne bilsin gerçeği. Bırak konuşsunlar.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, paşam, nasılsınız? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Sağ olun sultanım, siz?
Şükürler olsun. Daha iyi olmamıştım. Hünkârım, azat edilmem hususunu validemle konuştunuz mu?
Konuştum. İcap eden neyse yapılacak.
Hünkârım,
Sümbül Ağa.
beni emretmişsiniz.
Hürrem'e haber ver, yanıma gelsin.
Emredersiniz hünkârım. Hünkârım, Hürrem Sultanımız gelemeyeceklerini bildirmemi istediler.
Ne oldu, nesi var, hasta mı oldu yoksa?
Ha yok, sultanımızın sıhhati iyi çok şükür. Nedenini sordum ama cevaplamadılar.
Git çağır, derhal gelsin.
Emredersiniz hünkârım. Hünkârım. Hürrem, Hürrem Sultanımız yanınıza teşrif etmeyeceklerini bildirmemi istediler.
Ne demek bu Hürrem? Neden gelmiyorsun?
Sana sevgim ve saygım sonsuz Süleyman. Lakin artık gelemem. İstesem de aynı yastığa baş koyamam seninle. Zira bu büyük günah.
Ne diyorsun sen? Ne günahı?
Beni azat ettin Süleyman. Artık hür bir kadınım. Nikah kıymadan beraber olamayız. Aksi halde bunun adı zina olur.